Merhaba arkadaşlar, ben Bağatan. Bugün yepyeni bir bölümde daha karşınızdayız. Yepyeni bir seriyle daha karşınızdayız.
Ben Burak. Evet, bu da Bat. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Deadlight'a başlıyoruz. Umarım güzel bir seri olur.
Of, gözlere bak be. O karı.
Sus ya, ben burada konuşma yapıyorum ya.
Kendini kurtar. Kaç lan.
Şimdi oyunun tek bildiğim şey oyunun konusu, o da şu ki zombi istilası oluyor. Altları okuyun işte. <laughs> Ne bileyim. Zombi istilası oluyor. Tek bildiğim bu. Bu da bir platform oyunu bu arada. Biz de bir yere gitmeye çalışıyoruz. Bir yerden bir yere, bir yerden bir yere, bir yerden bir yere. Sonra platform.
Karla diye isim mi olur be?
Arabala hani. Arabala. <laughs> Arkadaşlar bu arada aynı zamanda bir ufak bir duyurumuz olacak ki yakında bir çekiliş gelecek arkadaşlar. Yani çekiliş gel, çekiliş gel. Ben bunu çekiliş olunca koyarım. <laughs> Çekiliş geldi arkadaşlar. Aşağıda hani açıklama kısmı var ya bir tane.
Evet.
<laughs> Oraya da linki yani link olacak. Çekiliş hakkında bilgiler orada olacak. Çekilişe katılırsanız seviniriz. Umarım siz kazanırsınız. Bunu da belirtelim.
Evet. Yani kısaca biz buradan bahsetmek istersek sayfamızı beğenmeniz ve abone olmanız yeterli olacaktır.
Öyle işte. Evet.
Ya Facebook sayfamıza ya da onu daha karar vermedik, boş ver.
Facebook sayfasına yaz. Her neyse işte. Çekiliş olacak yani. Bunu bilin. Çekiliş oldu hatta. Oldu. Ben bunu yerine olmuş olacak. Öyle arkadaşlar.
Çekilişte vereceğim şeylerde Minecraft kod vereceğiz sanırım.
Yo.
Vermeyeceğiz mi?
Yo. <laughs> Bilmiyorum, verebiliriz ya.
Tamam.
Çok kararsızım. Şimdilik Minecraft Premium verebiliriz. Steam Key verebiliriz. Origin hesaplar verebiliriz. Şu an 3 tane karar var ne ya? 3 tane seçenek var. Hangisini yapacağımıza karar vermedik. Olay öyle işte.
Evet.
Oyuna da başladık. Tamam yeter. Yeter lan. Yarım saattir duyuru yapıyoruz. Lan geliyorlar lan. <laughs>
Kolun çok güzelmiş kardeş.
Güle güle kullan.
<laughs> O sağ elim böyle.
<gasps> Evet. Dünya yok oluyor Burak, ne yapacağız?
Dünya yok olmuyor oğlum, insanlık yok oluyor.
Değil mi gerçi? Zombiler oluyor dünyada.
Yani. Evet, çok zeki.
Ama dünya şimdi insanların temsil... O karı. <laughs> Bunlar kim? Oo amca gitti amca. Amca hangileriyle yürüyoruz? Hah, bunlardaymış. Neyle zıplayacağım? E. Ha, E şeymiş. Araştırıyor neyle.
O toprak.
Ne buldu? Bir birlikte kırmızı altın. Karla ait son hanım. Aferin. Aferin. Atla. Vay öküz vay, kafa attı lan duvara. <gasps> Duvara kafa attı. Aa! Ne yapacağım? Ha.
Bırak.
<laughs> Zombiler var lan şurada.
<laughs>
Bak dur. Dur uyandıracağım şimdi. Uyanır mı ki gideceğim? Ananın geliyor geliyor geliyor. <laughs> Ha ben ilerleyemiyorum ki. He. Adam zeki oğlum.
Dolap.
Gelemez ki. Bok. <laughs> Hoppa! Ne güzel atlıyoruz. Ne yapacağım, öyle gidiyorum da. Platform oyunlarında tek yapacağı şey ilerlemek. Gerçi bu biraz daha farklı yapmışlar Deadlight'ı ya.
Evet.
Hani senaryo da var çünkü.
Bilmiyorum <laughs> gerçi de. Evet, senaryo var.
Zıplayalım kırılsın. <laughs> En mantıklısı o. Ne yapacağız, gideceğiz mi gene? Oha, varil yerinden oynadı.
Zombiler binaya tecavüz ediyor.
Ama içeride zombi yoktu. Oha!
Dışarıda ne diyordu?
Oha, <laughs> o neydi lan?
<laughs> Aha, zombi geliyor.
Oo geliyor. Gel kardeşim, beklerim. Atlayamıyor değil mi onlar öyle?
Bilmem.
Mallar. <laughs>
<laughs>
Oo radyo. Radyo radyo. Dinleyelim hadi.
Alt okuyor musun?
Hayır. Ne sen altları oku oğlum, ben oyun oynuyorum. Aa. Okudun mu?
Hayır.
Mal ya. <laughs> Aa salaklar.
<laughs> Yani sanırım eğer zombi filmi olduğunda gibi şey olacak.
Zombi filminde olduğu gibi derken zombi filmi ne la?
Zombi filmleri oluyor ya. Hani şu şey. Ölümcül deney falan var ya, onun gibi.
Oha gidiyorduk.
Ya işte o radyoda hayatta kalanların yerleştiği yeri falan bu. Okumadım ama tahminim var. Gavat zombiler.
Ben bunların üstüne mi atacağım bunu?
Ya da şey, şuraya tırmanmak için diyeceğim de yok.
Hayır bura çürük sanırım bunu. Ha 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 geber geber. Hadi hadi.
Game over.
Oo, hiç şey olmadı.
Aa.
<laughs> Dümdüz gitti. Ne yapıyor la bunlar? Dur ne diyor? S'ye bas diyor. İyi de zombi var. Ananın. Hayır.
Ne oldu? <laughs> Öldük.
He, orada atlarsan hayvan gibi. Ölüyoruz, haberiniz olsun. Orada S'ye tutunup evet tutunacaktık. Ha. <laughs> Tutunmamız gerekiyordu. Mal gibi atladım ben. Benim salaklığım. Çüş. S. Heh, bak oldu. Şimdi bir daha mı S'ye basacağım? Hayır!
<laughs> Ya.
Hayır! Hayır! <laughs> Hayır! Oh! <laughs> <gasps> Ulan atlayın gerizekalılar. Atlayın hadi. Ben buradayım bakın. <laughs> Salakla bunlar. Hop o da gitti. Çüş, hepsi ölmüş. Ne yapacağım? Şuraya mı şuraya zıplayacağım sanırım. Bunu ittireceğiz falan filan. Hadi ittir. Duvara dayadık. <laughs> Hemen yanlış anla. Hemen. Ya, mal ya bu çocuk. <laughs>
Oynayamıyorum diyemiyorsun.
He, he sen çok biliyorsun sanki. Eğil lan, eğil. Böyle eğiliyoruz, tamam. Yürü.
Yürü.
Ne diyor? Bunu mu? Dur lan. Ananın. Ne yapacağım?
Zombi kendi kendini mi öldürdü? Kaçırdım ben orada.
Vay canına.
Oo.
Tamam atlayabilirsin. <laughs> Anladım, güzelmiş, iyi. Güle güle kullan kardeş. Ne güzel atlıyorum değil mi?
Evet.
Sonra da tutunuyor hatta. <laughs> Altına geçiyor. Evet geldik mi? Bura mı? Açın kapıları. Niye? Çünkü ben geldim.
Ha, diğerlerini bulacağız mı yoksa ayrıldık.
Bence ya bu bizim bir ekip var ya.
Evet.
Onlardan ayrıldık. Çünkü o tepedeydi o herif.
Biz yalnız adamız.
Hayır biz başka birini arıyoruz şu an sanırım. Zaten karımız mı ne? Adı Karla mıydı?
Geberdi o da ayrıldı.
O öldü işte. Karımız geberdi.
Yavaş.
Çık.
Gözüm yine yanlış ya.
Atla.
Bu oyunlar da hep oluyor.
Çık. Platform oyunu. Ananın atla lan. <laughs> Atlayamadık. Heh, tamam. Çık. Çık yukarı hocam.
Çekin bizi.
Aa! Çüş.
Kırdı hayvan.
<laughs> Ne biraz kiloluyuk işte.
<laughs>
Dur dur. Öküz bak ya. Ne diyor? Shift. Böyle gidiyorum koşun. Anam <laughs> atlayamıyordum lan. Son anda atladık ha. Arkada ne oluyor lan? <laughs> Bir şeyler çöküyor falan ha.
Yani.
Atlayacağım mı? Ha ben de diyorum yani. Oo, <laughs> deneyim değilim, çok hoş oldu lan.
Arabadan kaçıyor onlar sanırım.
Vah. <laughs> Savaşmak için F. Islık çaldı. Ha, elektrik çarpacak bak şimdi salaklar.
Ha.
Nasıl oğlum? Hani var ya bazı şeylerde zombiler yavaş, bazılarında çok hızlı.
Aynen.
Çok saçma.
Bence ikisi de olmalı. Yavaş daha hızlısı.
Hüseyin Bolt hızlı olurdu mesela zombi olsaydı.
Yani. <laughs>
<laughs> Ananı dur dur dur. Sakın lan dur. Gerizekalı elektrik çarpacak. Elektrik orada, şunu şey yapacağız, yeni fark ettim. Ondan koyayım. <laughs>
Kapatmak yerine kırmak. Türk işi.
Türk çıktık. Şimdi ne yapacağım? Tada. <laughs> Oraya var ya, yanlışlıkla bir düşsek çok sıkıntı yani. Büyük sıkıntı.
Sünner.
Bu ne?
Sünner. Okunuyor direkt.
Shift tuşuyla. Hem anladım.
Nasıl okunuyor?
Nerede yazıyor? Sinners.
Ü lan o.
I.
Ü değil.
I'ydı.
Ü.
Atlayacağım mı gene? Hep atlıyor zaten bir yerlere, anasını satayım. Şuraya gideyim mi?
Bak.
Burada ne var? E var. Dediklerine göre tünelin sonundaki o burası. Tamam, iyiymiş hocam. Ne diyeyim? Güle güle kullan. Şöyle yapmaya bayıldım. <laughs> En azından gitmekle uğraşmıyoruz.
Aynen.
Atla la, tamam atla. Mal. Ne güzel atlıyoruz la öyle. Baksana. <laughs> Adam bence o.
Buradaki zombi mi? Yaz.
Şairmiş la. Herif şair çıktı.
Evet.
Atlayayım mı?
Yüzme bilmiyormuş.
Vay mal vay. <laughs> Yüzme bilmiyor. Kaç yaşına gelmiş adam. O zaman karşıya.
Jumping.
Gidiyordu lan. <laughs> Ucu ucuna.
Suyu mu?
Sanırım vanayı açacağız şimdi orada. Alttan vana falan varsa onu açtık. Evet. Atlıyorum. Oha! <laughs> Ölümle burun buruna gelmiş. Çok yavaş gidiyoruz. Alttan ayağın izi çıkıyormuş. Zombi sandım. Korktum lan.
Onlar öyle görünmez.
Ay çok yavaş yürüyor.
Direkt çeker.
Ne?
Direkt çeker diyor. Zombi. Aynen.
Kaç kere gördün? <laughs> Öyle kalırsın işte.
Her gece rüyamda <laughs> görüyorum.
Rüyamda akıyor zombiler. Uyandırayım mı la şunları? He? Uyandırayım mı?
Yaşıyor mu ki?
Bilmem, basayım mı F'yi?
Duymadılar. Ya da öldüler.
Bir şu sağdaki bir kıpırdar gibi oldu ama ölüler. Çünkü oradan gideceğiz zaten. Başka seçeneğimiz olmadığı için ölülerdir. <laughs>
İleride böyle iki zombi öldüreceğiz.
Loy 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 loy. Bilmem ne bileyim.
Loy loy loy. İnşallah öldürürüz. Çok hoş olur böyle. Lan mal ya bu çocuk ya.
Bence de. Kılıç verin bana.
Loy. Oha. <laughs> Ne milattan önce de mi milattan önce de yaşıyorsun ne ya?
1986 diyor da. Kılıç yok muydu? Vardı.
Hala var Burak. <laughs> Yani 10 yıl sonra da ayaklandılar. <laughs>
Heh. Tecavüz etmeye geliyorlar kanka. Kaç.
Biz de çok yavaş yürüyoruz ya.
Onlar daha yavaş yürümesi lazım.
Hey lan onlar bayağı hızlı abi.
Aynen. Kaç kaç.
Şu fena geliyor lan. <laughs>
Evet.
Yok atlayacağız.
Onlar buradan geçiyor mu?
Tutunuyordu la. Atlayamıyor salaklar, çözdüm.
Atlasalardı zaten işimiz bitmişti.
Aynen. Çünkü hızlıydı.
Evet.
Hüseyin Bolt'un kardeşi falan. Loy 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 loy.
Bunun kaydetme noktası var mı?
As.
Aa, ya mal mısın?
Evet kardeş. He lan bunun kaydetme noktası falan var mı? Ha, son kontrol noktası diyor. O zaman son kontrol noktası bura. Burada bitirelim mi o zaman?
<laughs> Bitirelim. Çünkü bu ilk bölüm biraz tanıtım amaçlıydı. Belki serinin devamı gelmez.
Gelir la gelir.
Ve belli olmaz yani de.
Gelir lan. Bak adam atar. Ben buradayım diyor. Gelir diyor.
<laughs>
<laughs> Gelir gelir.
Bitirelim o zaman.
Tamam. Hem de zaten duyuru videosu da oldu.
Evet.
İşte çekiliş. Çekiliş var. <laughs> Öyle yani.
Asıl amacımız oydu zaten de.
<laughs> Yanlışlıkla oldu.
Ya. <laughs>
<laughs> Her neyse. Öyle.
Burada bitirelim.
He.
Like atıp abone olursanız severiz. Seviniriz.
Severiz.
<laughs>
<laughs> Severiz sizi yavrular. Ay. Öyle yani.
Öyle. Bitirelim.
Bitirelim. <laughs> Yarım saat.
<laughs>
Neyse ben özetleyeyim. Çekilişe katılın. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Abone olup like atarsanız seviniriz. Huhu, bay bay.